Selamlar. Çanakkale Kızılay Müzesi görüyorsunuz. Şimdi şimdi size tanıtalım.
Bu en gerçekçisi kanka.
Büyük acılar yaşandı gerçekten.
Bu şu, şu en gerçekçisi bu arada ya.
Abimiz kurtarmaya çalışıyor. Görüyorsunuz. Bayağı. Müzemiz bu şekilde. Gerçekten insan duygulanıyor çünkü buralar kolay kazanılmadı. Şu an biz burada özgürce geziyoruz. Bizim toprağımız.
Hayır, fotoğrafını çekeceğim şimdi.
Sakat kalmış görüyorsunuz. Vefat ediyor abi. Bir asker şurada namaz kılıyor. Dua ediyor. Bu abimiz de çorbasını içiyor. İlaç içiyor ya da. Bu müzik de bayağı duygulandırıyor insanı.
Böyle bakayım. Yüzüne bak bana. Bana bak.
Evet, bu çocuk da öksüz kalmış, yazık. Yani ülkemizi kolay kazanmadık gerçekten. Vatandaşlarımızı görüyorsunuz. Bunlar bize hep bir mesaj, bir ders aslında.
Aa, olmaz. Ben sola bile sağlam veriyorum.
Bu şekilde.
Gel buraya anne.
Gel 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 gel.